Hayrola, niye durduk?
İyi oynadınız yiğitler. Ama oyun buraya kadarmış. Şimdi sıra bizde.
Benim yalnız kartallarım, aslan pençeli bahadırlarım. Nicedir ata ocağınızdan, ana yurdunuzdan ayrı vazifedesiniz. Düşman kalesi dibinde kayaları yastık, toprağa döşek, göğü yorgan bellersiniz. Merak etmeyesiniz. Vakti geldiğinde Kuvel Kalesi'ni fethedeceğiz. Bu gayenin öncü yiğitleri de sizlersiniz.
Bu zorlu vazifeye talip olurken nihayetimiz isterse isimsiz mezar olsun. Yeter ki sultanımız sağ, devletimiz var olsun diye and içtik sultanım.
Yalman, yiğidim. Vazife kılıcını kuşandığın gün vermiştik bu ismi sana. Kılıcın keskin yanı demektir. Bizi mahcup etmedin. Her daim devletin keskin kılıcı oldun. Gözün hiç arkada kalmaya. Ocağım benim ocağım, yavrularım benim yavrularımdır. Gayri Allah'a emanet olasınız yiğitlerim.
Ne oyunundan bahsedersiniz?
Güvercin oyunu. Bazı avcılar gözlerine kestirdikleri güvercinleri yakalamak için aralarına hileci güvercinler gönderirler. Hileciler de güvercinleri kandırıp avcının tuzağına çeker. Bu oyunda avcılar zalimlerdir. Biz avcıların yakalayamadığı güvercinleriz. Siz ise bizi tuzağa çekmek için gönderilen Selçuklu hilecilerisiniz.
Bizi aranıza davet eden sizsiniz. Madem Selçuklu casusu olduğumuzu düşünürsünüz, bizi niye davet ettiniz?
Sizi buraya gönderen zalim avcılar oyuna gelmeyeceğimizi görsün, bilsin, ibret olsun diye. Yolunuz buraya kadarmış.
Şüpheniz varsa gelin. Zalimler dururken size kılıç çekecek değiliz. Yoksa da yolumuzdan çekilin. Zulme karşı siz olmadan da mücadele ederiz.
Madem bu kadar kararlısınız, hele gelin benimle şöyle. Oturun şöyle.
Bu ilk imtihan sizden emin olmak içindi. Şimdi kim olduğunuzu öğreneceğiz. Bakalım dediğiniz gibi Herat civarından mı gelirsiniz? Bu fitil benim suallerime göre tertip edilmiştir. Eğer tereddüt ederseniz cevap vermekte gecikirsiniz. O vakit bu fitil oturduğunuz zemini yakar, siz de kazıklara saplanırsınız.